Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba de Kübra. Merhaba de. Kübra şu an kuaförüyle ilgileniyor. Burada bir tane Barbie'si var. Saçlarını yıkayacak. Kübra. Ne yapıyorsun ablacığım? Yelekleri mi katlıyorsun? Buna yelek giydirmek ister misin? Aa, suyu döktü. Koy buraya bakalım. Aferin. Buna yelek giydireceğim mi? Giydir bakalım hadi. Evet, çok tatlı. Yelekleri var. Kübra, burada neler var? Burada bir şeyler var bir sürü. Burada bir tane maske var. Sarı renkli. Öbürküsünde ne var? Ver bakalım. Bunda da avokadolu bir maske var. Aa, bu ne acaba? Maske mi yapacaksın ona? Evet. Evet, baktım. Burada da bir defter var değil mi Küboş? İçinde bir şeyler yazıyor. Kübra'nın kuaför yeri çok güzel. Hem bakım yapıyor hem de saç yapıyor değil mi Küboş? Kübra buraya bak. Şu an Kübra bebeğini buraya oturtturmuş, bir şeyler yapıyor. Maskeyi tak yüzüne hadi. Evet. Baktık. Baktım. Evet, bu ne? Evet, bu ne? Kübra. Çok tatlı bebeği var. Aa, kaçıyor. Nereye gidiyorsun? Evet, alkış, alkış. Alkış. Hangi maskeyi yapsan dedi? Sarı olanı yapacak. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Baktık. Bu ne? Hadi tak yüzüne bebeğin. Oo. Aa, bu ne? Bu ne? Bakın, göster Kübra. Şöyle. Bu şekilde.
Kübra hadi bebeğine maske yap. Yüzüne tak bunu. Takacak mı? Hı? <laughs> Buraya koydu. Ne yapıyorsun orada? İkisini de bunun içine koydu. Neden oraya koydun? <laughs> Alkış. Çak. <gasps>
Nerede?
Ben mi yaptım? Sen yaptın. Ne yaptın diyor bana. Oturttur onu. Dur bak. Bak şöyle oturtturacağım. Bak oturdu. Koltuğa oturttur bunu. Hadi al. Koltuğa. Masaları toplamayacağım mı? Hep dağıldı. Kübra'nın kuaförü çok güzel ama dağıldı biraz. Şöyle koyalım. Bebeği de koydu. Aferin sana. Tam koyamadım olsun. Bak koy şöyle. Hı. Oturttur buraya. Hı. Aferin. Masayı da şöyle koyalım mı? Hı? Ay bebekleri hep düştü ya. Bunu da böyle koyalım. Bunun içinde ne yazıyor bakalım. Şöyle değişik şeyler yazıyor.
A.
Ah! Düştü.
S. S. A. S.
Arkadaşlar biz videoyu durduruyoruz. Hemen burayı toplayıp geliyoruz. Yani kuaförünü düzenleyeceğiz. Evet. Kuaförü düzenledik. Şu an Kübra saçlarını yıkıyor buradan. Değil mi Küboş? Çok tatlı. Aferin sana. Alkış. Alkış. Alkış Kübra'ya. Bunun içine maskeleri hep atmış. <laughs> Neden atıyor hiç anlamadım. Aa düştü. Bak bunu öyle oturttur, yüzüne bunu koy.
Kübra bebeğin saçlarını yıkayalım mı hadi? Arkadaşlar bugünlük videomuzu burada bitirelim. Kübra görüşürüz de. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Bay bay de Küboş.
Görüşürüz.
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 Ay.
Ay.
Düştü.
Düştü.
Hı?
Hı? Görüşürüz. Öpücük de yolladı. Bay bay de Küboş. Görüşürüz. Dedi o az önce. <laughs> Tamam, o zaman videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Kübra'nın kuaförü burada bitiriyoruz. Şöyle.